Bugünün hikayesinde alışkın olduğu lüks hayat stilini maddi olarak destekleyebilecek yeterlilikte para kazanmadığı için hayranını reddeden bir milyoner kızından bahsedeceğim. on sene sonra birbirlerine rastlarlar. Bu hikayenin sonunda bayağı beklenmedik bir gelişme var ve kesinlikle size önemli bir hayat dersi verecek. Tom, Rachel'la tanıştığında yirmi yaşındaydı. Genç adam ilk işini kızın babasının ofisinde hademe olarak almıştı. Tom kıza aşık olmuştu. Ona bakmadan duramıyor, ona merhaba diyor ve bir konuşma başlatmaya çalışıyordu. Kızsa ona soğuk davranıyordu ama genç adam ona öyle abayı yakmıştı ki kızın onu reddedişini fark etmedi. Ve bir gün aşkını itiraf etmek için cesaretini topladı. Niyeti kesinlikle saftı ama kız onu reddetti ve onun sözlerine kaba ve alaycı bir şekilde cevap verdi. Senin bir ayda kazandığını ben bir günde harcıyorum. Senin gibi biriyle çıkacağımı nasıl düşünebildin ki? Seni asla sevemem. Beni yalnız bırak ve kendi seviyende birini ara. Ve babamın şirketinden defol git. Kız bunu o kadar yüksek sesle söyledi ki çevredeki herkes onun adamı aşağılamasını duyabilirdi. Adamın hayalleri paramparça oldu ve kalbi ona duracakmış gibi hissettirdi. Gözyaşları içerisinde ofisten koşarak çıktı ve bir daha asla geri dönmedi. On sene sonra bu iki kişi bir alışveriş merkezinde tesadüfen birbiriyle karşılaştı. İkisi de yalnızdı. Beklenmedik bir şekilde karşı karşıya geldiklerinde koridor boyunca yürüyorlardı. İkisi de son derece şaşırmıştı. Kadın adamı anında tanıdı. Selam, nasılsın? Biliyorsun şu an çok zeki bir adamla evliyim. Ayda on beş bin dolar kazanıyor. Sen bu miktarın onda birini bile kazandın mı hiç? Adam bir zamanlar sevdiği kadından yüreğine saplanan bu incitici sözleri işitince gözyaşlarını zorlukla tuttu ve cevap vermedi. Sonra kadının kocası kadına doğru yaklaştı. Kadının konuştuğu adamı tanıdı ve onu kibarca selamladı. İyi akşamlar. Görüyorum ki eşimle çoktan tanışmışsınız. Ben Carter. Tanıştığıma çok memnun oldum. Merhaba Carter. Seni tekrar gördüğüme sevindim diye cevapladı Tom. Hislerini saklamaya çalışarak ve alışılagelmiş kibar konuşmayı sürdürerek. Sonra Carter eşine dönüp, balım seni patronumla tanıştırmama izin ver. Kendisi üzerinde çalıştığım projeden sorumlu dedi. Kadın o kadar şaşkındı ki diyecek hiçbir şey bulamadı. Tom gülümsedi ve şey, üzgünüm ama artık gitmem gerekiyor. Yapmam gereken bazı önemli işler var. Sizi görmek güzeldi dedi. O uzaklaşırken çift onu izledi. Kadın şoku atlattıktan sonra kocasına sordu. O senin patronun muydu? Evet balım, o benim patronumdu. İyi ve mütevazı bir insan ama çetin bir hayat geçirmiş. Dediklerine göre çok fakir olduğu için onu herkesin önünde reddedip aşağılayan bir kıza aşıkmış.
Bu yüzden sıkı çalışmaya başlamış ve tek kelimeyle pırlanta gibi olduğu için de çok başarılı olmuş. Yılda milyonlarca dolar kazanıyor ama yalnız yaşıyor. Sanırım onu reddeden kız aşka inancını kaybetmesine neden oldu. Onu geri çevirmemiş olsaydı o kadının durumunun şimdi ne olacağını hayal et, dedi kadının kocası hikayesini sonlandırarak. Kadın yalnız kaldığı anda daha henüz aldığı dersten sonra gözyaşlarını tutamadı. Hikayemizin kahramanı başarısını sıkı çalışmayla kazandı. Karşılıksız aşka rağmen. Onu seven kadın yanındayken ve zor zamanlarda onu desteklerken ne kadar yükseklere çıkabileceğini hayal edin.